Merhabalar, bir yeni video ile tekrardan karşınızdayız. Biliyorsunuz hala Kuzey İrlanda'dayız. Çünkü birçok farklı konu vardı. Bugün ise 3 farklı konu ile sizlere geliyorum. SS Nomadic, çok eski bir savaş gemisi. Titanic Museum and Barış Duvarı, İrlanda ile Kuzey İrlanda arasındaki kapı ve sembolik grafitiler vesaire vesaire. SS Nomadic'ten başlayayım. Bu bir eski savaş gemisi. Gövdesi var. Aslında yok olmuş bir gemi. Eski gövdesini de göstereceğim size ama bir maketini yapmışlar. O kadar çok büyük ki zaten benim önünde olduğum bir fotoğraf var. Göreceksiniz büyüklüğü paylaştığımızda. Altına not düşeceğim. Titanic Museum ise biraz bundan çok bahsetmek istiyorum. Çünkü çok biliyorsunuz acıklı bir hikaye. Ama Kuzey İrlanda'nın bir sembolü. Çünkü orada üretilmiş bir gemi. Ve battığında da inanamayacaksınız 1503 kişi ölmüş. Kurtarılanlar ise sırayla 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf ve işçiler olmak üzere sırayla kurtarılıyor. Tabii ki en az kurtarılan sayı işçi kısmı. Biliyorsunuz dünya zaten adaletsiz bir yer. O zamandan beridir de adaletsizmiş ve hala da adaletsizlikle ilerliyoruz. Yani zenginseniz kurtarılma şansınız daha fazla maalesef ki. Böyle bir şey paylaşmışlar işte kurtarılan, birinci sınıftan kurtarılan insan sayısı, ikinci sınıftan kurtarılan insan sayısı vesaire vesaire. Tabii kurtarılanların çoğu birinci sınıftan. Şöyle Titanic'e girdiğinizde ilk bir mekanizma yapmışlar böyle tren rayı gibi düşünün ve işte nasıl işçiler nerede çalışıyor, işte örnek bir birinci sınıf kalacak, birinci sınıfların kaldığı bir yer, ikinci sınıfların kaldığı, üçüncü sınıfların kaldığı bir yer ve işçilerin kaldığı yerler Kesit kesit paylaşacağım video ve fotoğrafları göreceksiniz zaten. Barış Duvarı için de zaten çok ayrıntılı bir açıklama yaptım video içerisinde. Umarım keyif alırsınız. Hadi bakalım başlayalım SS Nomadic'ten. Evet, Belfast Barış Duvarı'na geldik arkadaşlar. Gerçekten çok ürkütücü duruyor. Duvarlar olsun, gelirken gördüğümüz dernekler, kuruluşlar. Bir tanesinin şeyi çok dikkatimi çekti. Sanırım Liverpool'dakilerden paylaşılan bir dernek. You'll never walk alone diyor. Yani asla yalnız yürümeyeceksin diyor.
Şimdi bu taraf arkadaşlar İngiltere hükümetini kabul etmeyen taraf. Duvarın arka tarafı. Bu tarafta İngiltere hükümetine bağlı yaşamayı isteyen taraf. İki tarafta kendi içerisinde gerçekten yaptığı ve takip ettiği şeyin doğruluğuna inanıyor. Hem yürüyerek grafitileri görelim hem de size biraz bahsedeyim bu durumlarla alakalı. Şöyle bu grafitilerin hepsi barışı temsil ediyor. Tabii ki farklı anlamları olan grafitiler de vardır ama dediğim gibi ilk başta da bahsettiğim iki taraf var. Kuzey ve Güney İrlanda olmak üzere iki tarafa ayrılmışlar. Biri bağımsızlığını ilan etti. Zaten biliyorsunuz oraya vizesiz girilmiyor. Burada biz şimdi İngiltere vizemiz olduğu için rahatça girebildik. Buradan giriş varmış ama 6'dan sonra veya 7'den sonra kapılar kapanıyor. Dolayısıyla geri içeriye giremiyorsunuz. Bir yerde okudum veya duydum, tam emin değilim ama bilginin doğruluğuna eminim. Bir referandum yapılmış, kapılar açılsın mı diye. İki taraf da birbirine güvenmediği için bu referandumda hayır oyu vermişler. Yani kapılar açılmasın, her an çatışma olabilir. Zaten bir yıl öncesine kadar çatışmaların devam edildiği söyleniyor. Açıkçası o yolu gelirken birazcık ürktük, korktuk. Soğuğun etkisi de var tabii ki. Bu yolu böyle biraz gezeceğiz. Barış Duvarı temsili iki tarafın birbiriyle barış imzalaması ama duvarlar olmasa bu barışın olmayacağını gösteriyor açıkçası. Biraz daha duvarları görerek gidelim. Burada Britanya bayrağı var. İki ülkenin daha bayrağı var. Karşı taraf çok daha ayrı bir alem. O yüzden Evet, İngiltere'ye bağlı bir Irish geliyor. <laughs> O kadar rahat yani. <laughs> Yani İngiltere'nin mandası olmayı istemek bilemiyorum şimdi. Bizim Atatürk gibi bir liderimiz var. Manda olmayı kabul etmediğimde çok mutluyum açıkçası. Ama baktım mı şimdi İngiltere'nin altında bir ülke burası. Yaşam şartları olsun, eğitim olsun. Çünkü burada eğitim gören İrlandalı bir vatandaş bedava okuyup hatta devletten yardım alırken biz Türkiye'de, ben Marmara <laughs> mezunuyum. Devlet okulunda okurken bile para ödedim yani. Bizde de yabancılar ücretsiz okuyabiliyor bizim ülkemizde de. Böyle yani. Barış duvarını gezerken bile gülüp espriler yapabiliyorum. İnanın. <laughs> Yani kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Ama zor bir şey. Şimdi videoyu sonlandırıyoruz. Dediğim gibi belki karşı tarafa geçebiliriz. Sizde de biraz heyecan uyandırsın bu. Geçersek eğer videonun devamını eklerim. Umarım sizin için bilgilendirici bir videonun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenebilirsiniz de aynı zamanda. Sevgiler. Hepinizi öpüyorum.